İki buçuk milyon yıl önce Doğu Afrika'nın kalbinde, sonsuz çayırların turkuaz bir gökyüzünün kucağında huzur bulduğu yerde farklı bir şafak başladı. Dünyanın devasa buzulların gölgesi altında kaldığı bir dönemde, yeryüzünün kaderini bilmeden sonsuza dek değiştirecek varlıklar sahneye çıktı. Onlar, karanlıktaki ilk bilgelik kıvılcımlarıydı. Bilince doğru atılan ilk adımlar, bize ulaşan bir yolun başlangıcı oldular. Mağaradan galaksiye uzanan inişli çıkışlı bir yolculuk. Milyonlarca yıl boyunca bu şaşırtıcı varlıklar, Doğu ve Güney Afrika'nın geniş savanlarında küçük ve birleşik gruplar halinde yaşadılar. Onlar bizim uzak atalarımızdı. Maymunlar dünyasıyla insanlar arasında bir köprüydüler. Ama o dönemde yaşam bir hayatta kalma ve mücadele hikayesiydi. Antik Afrika ovaları tehlike gölgeleriyle dolu bir topraktı. Yaşam genellikle kısa ve acımasızdı. Buna rağmen Homo habilis direndi ve zamanla genlerinde bir deha kıvılcımı alevlendi. Bana ve sana ulaşan evrimsel bir yolculuğun başlangıcı. Düşünün ki bir Homo habilis'i iki buçuk milyon yıllık tarihten çekip çıkarsak ve şehirlerimizin kalabalık caddelerinde takım elbiseyle yürüse bakışlar ona kilitlenir. O, insanın ilk prototipiydi. İlkel ama hayati bir ön modeldi. Bir gün Homo sapiens'e, Neandertallere ve Denisovalılara ulaşacak yolda insanlık denen ulu ağacın filizlendiği tohumdu. Yetişkin bir Homo habilis erkeği yaklaşık bir buçuk metre boyundaydı. Maymun atalarından kalma yoğun kıllarla kaplıydı. Uzun ve güçlü kolları hala ağaçlara tırmanmak ve ölümün pençesinden kaçmak için oldukça uygundu. Sanki geniş ovaların ödüllerinin cazibesi onları dalların güvenliğinden ayırmıştı. Ama tehlike her köşede pusuya yatmıştı. Ağaçların yeşil sığınağına doğru hızlı bir kaçış genellikle tek kurtuluş yoluydu. Ama Homo habilis çoğu zaman iki ayağı üzerinde dimdik duruyordu. Atalarından daha uzun mesafeler koşma yeteneği kazanmıştı. Ayakları hayatta kalma iradesinin sağlam sütunlarıydı. Kendisinden önceki herhangi bir maymunsu türden dikkat çekici ölçüde daha uzundu. Küçük grupları yiyecek ve yeni bölgeler arayışıyla Afrika'nın uçsuz bucaksız savanlarında kilometrelerce yol kat etti. İnsan göçü tarihinin ilk sayfalarının öykücüleriydiler. Ama zamanla onu farklı kılan Homo habilis'in yüzüydü. Hala maymunumsu geçmişinin izlerini taşıyordu. Ama içinde insanlığın kıvılcımları görülüyordu. Kafatası hacmi günümüz insanının yarısından daha azdı.
Daha dar bir alın, daha yukarıda gözler ve arka kısımda daha küçük ve yuvarlak bir kafatası. Geniş burnu ve büyük öne dönük burun delikleri hayvanlar alemiyle olan bağını hatırlatıyordu. Belirgin ağzı maymunumsu soyunun kanıtıydı. Habilis, Australopithecus, güney maymunu adı verilen dik duran maymunumsuların bir soyundan evrimleşti. Australopithecus, özellikle yüzündeki maymun benzeri özellikleriyle yeryüzüne adım attı. Muhtemelen daha fazla kılla kaplıydı. Ağzı daha öne çıkıktı. Kafatası daha küçüktü ve dallar arasında yaşamaya tamamen uyumluydu. Ama uzun süre iki ayağı üzerinde duran ilk kişi oydu. Giderek daha fazla ağaçlardan uzaklaştı ve yerde yaşamaya bağlandı. Homo habilis'in bin dokuz yüz altmış dörtte Louis Leakey liderliğindeki efsanevi bir ekip tarafından şaşırtıcı keşfinden önce, daha sonraki ve daha gelişmiş bir tür olan Homo erectus'un evrimin kayıp halkası olduğu düşünülüyordu. Ancak Homo erectus, Australopithecus'a göre daha temel değişiklikler gösterdiği için bu ani bir sıçrama gibi görünüyordu. Homo habilis'in keşfi, insan evriminin karmaşık yapbozunun kayıp parçasını ortaya çıkardı. Ama hangi güç, hangi evrimsel baskı Australopithecus türlerinden birini Homo habilis'e dönüştürdü? Bu, keşfinden bu yana bilim insanlarının zihnini meşgul eden bir sorudur. Belki de sır, besin kaynaklarında ya da bu maymunumsuların yaşadığı çevresel değişikliklerde gizlidir. Belki de Australopithecus ve atalarının bağımlı olduğu ormanlar yok olmaya başladı ve onları dalları terk etmeye ve yerde yürümeye daha fazla uyum sağlamaya zorladı. Homo habilis resmi olarak bin dokuz yüz altmış dörtte yeni bir tür olarak tanıtılsa da, ancak varlığına dair ilk işaretler Tanzanya'daki bu kutsal paleoantropoloji toprağı olan Olduvai Boğazı'nda İngiliz kaşif çift Mary ve Louis Leakey tarafından iki fosilleşmiş dişin keşfiyle ortaya çıktı. Bu dişler yetişkin bir maymunsuya aitti ve şaşırtıcı bir şekilde günümüz insan dişlerine benziyordu. Zamanla Olduvai bu gizemli türün fosillerini keşfetmek için eşsiz bir hazineye dönüştü. Genç bir Homo habilis erkeğine ait eksik bir iskelet de aynı yerde bulundu ve o zamandan beri her kazı uzak geçmişten yeni bir hikaye anlattı. Bugün çok sayıda fosilin keşfi sayesinde Homo habilis'in anatomisi hakkında nispeten tam bir anlayışa sahibiz. Homo habilis, Homo cinsindeki ilkel taş aletlerin ilk kullanıcılarından biriydi. Australopithecuslar da yiyecekleri kırmak için çok basit aletler kullanıyor olsalar da. Ancak Homo habilis bu beceriyi tamamen yeni bir seviyeye taşıdı. İnsanlığın gelecekteki makinalarının ve teknolojilerinin temelini attı.
Olduvai Boğazı'ndaki taşları yontma ve kırma kanıtları, bunları yapanların yani Homo habilislerin bu aletleri nasıl kullanacaklarını bildiklerini gösteriyor. Australopithecuslar tarafından yapılan ilkel taş aletlerden daha biçimli ve gelişmişlerdi ve bu aletlerin varlığı, bu varlıkların taşlara vurmak için uygun noktaları ayırt etme ve keskin bir kenar oluşturma yeteneğine sahip olduğunu gösteriyor. Bu, yüksek düzeyde bir zeka gerektiriyordu ve ortaya çıktıkları dönemde Homo habilisler evrimleşmiş en zeki varlıklardı. Sadece hayvanlar alemi için değil, tüm dünya için bir şafak başlamıştı. Ancak alet tasarımının çok ilkel olduğunu unutmamalıyız. Homo habilis'in basit bir proto-biface'ten, iki yüzlü aletten daha karmaşık aletler yapabildiğine dair hiçbir kanıt yoktur. Bir gün ölümcül mızraklara ve keskin bıçaklara evrilecek olan çok ilkel bir balta şekli. Bu, Homo habilis'in muhtemelen usta bir avcı olmadığını gösteriyor. Vücut yapısı ve dişleri, bitkisel beslenmesini bir miktar etle tamamladığını gösteriyor. Ancak diğer avcıların yardımı olmadan bol miktarda ete ulaşması zordu. Elbette, dikkatsiz küçük hayvanları veya kuş yumurtalarını güçlü elleriyle avlamış olma ihtimali var. Ancak geyik ve diğer otoburlar gibi daha büyük avları avlama yeteneğinden yoksundu. Bu nedenle Homo habilis'in diyetindeki etin çoğunun daha önce diğer etoburlar tarafından avlanmış leşlerden sağlandığını varsaymak mantıklıdır. Pleistosen ovalarını onlarla paylaşan akbabalar gibi fırsatçı bir leş yiyiciydi. Homo habilis'in sosyal yapısı hakkında seksen bireye kadar çıkabilen gruplar halinde yaşadıkları tahmin edilmektedir. Bu sosyal yapı bazen babun gruplarıyla karşılaştırılır. Burada birkaç erkek birkaç dişi ile birlikte yaşar. Erkekler grubu rakiplere veya saldırganlara karşı korumak için işbirliği yaparlardı. Bu muhtemelen kollarını kaldırmayı, taş ve sopa fırlatmayı ve avcıları veya rakiplerini korkutmak için sık sık sesler çıkarmayı içeriyordu. Eğer bu yöntem işe yaramazsa Homo habilis hala uzun olan kollarını kullanarak hızla ağaçlara sığınırdı. Açık savanlar bu insanısılar için yeni ve tehlikeli bir yaşam alanıydı. Ve tehlike her ağacın, kayanın veya çalının arkasında pusuya yatmış olabilirdi. Ayrıca Homo habilis'in tek eşliliği deneyimleyen ilk insan türü olabileceğine dair spekülasyonlar da bulunmaktadır. Homo habilis'ten sonraki türler olan Homo ergaster ve Homo erectus'un belirli bir zamanda tek bir eşe sahip oldukları bilinmektedir. Erken Pleistosendeki Afrika savanları, manzara açısından günümüz Tanzanya otlaklarından pek farklı değildi. Soğuk, yeşil renkte uzun otlar bu geniş manzaraya yayılmıştı ve sadece ağaç veya kaya parçalarıyla kesintiye uğruyordu.
Bu geniş ovaların kenarlarında daha yoğun ormanlar bulunmaktaydı. Nehirler hala bu topraklardan geçiyor ve bu ilk insanlar için hayati bir su kaynağı sağlıyordu. Zaman geçtikçe Homo ağaç yaşamına daha az bağımlı hale geldi. Beyinleri büyüyordu. İki ayak üzerinde sürekli yürümeyi ve koşmayı öğrendiler ve Afrika'nın büyük savanlarında bol miktarda bulunan besin kaynaklarına adapte oldular. Doğa onları ovalara doğru itiyordu ama Homo habilis bu ovalarda yalnız değildi. Üçü Homo cinsine ait en az dört farklı insansı türü Homo habilis ile aynı zamanda Tanzanya savanlarında yaşıyordu. Bu, birden fazla insansı türünün aynı zaman ve mekanda bir arada yaşadığı ilk sefer değildi. Homo ergaster, Homo erectus ve Homo rudolfensis habilis döneminde mevcuttu. Özellikle ergaster ve erectus, habilis'ten sonra bu ovalarda ortaya çıkan ve aslında ilkel kuzenlerinden bize daha yakın olan türlerdi. Homo habilis, çayırları fethetmeye yönelik ilk adımları atıyor olsa da kendi ekosisteminin zirvesinde kesinlikle değildi. Gruptan uzaklaşanlar, gençler veya yaşlı ve yaralı bireyler, Pleistosen Tanzanya'sında hemen hemen her şeyi yaparken çok dikkatli olmak zorundaydılar. Çünkü dikkatsiz bir ilkel insansıyı bekleyen çok sayıda tehdit vardı. Savanlar büyük etobur kedigillerle doluydu. Örneğin günümüzde yaşayanlara benzeyen leoparlar ağaçlara tırmanıp dikkatsiz bir insanı ya avlayabiliyor ve ayrıca onları yerde sessizce takip edebiliyorlardı. Soyu tükenmiş iki büyük kedi cinsi de bu ovalarda bulunuyordu. Dinofelis ve Megantereon, ölümcül bir kılıç dişli kedi çifti. Homo habilis'in sadece kedilerden sakınması gerekmiyordu. Afrika o zamanlar ovalarda gruplar halinde dolaşan soyu tükenmiş başka bir memeli avcıya ev sahipliği yapıyordu. Avcı sırtlanlar için akrabalarımız kolay bir avdı. Homo habilis'in nihai yok oluşu için kesin ve güvenilir nedenler sunmak zordur. Bu ilkel türün çöküşünde birçok faktör rol oynadı. Ancak İtalya'daki Napoli Federico ikinci Üniversitesi'nden Doktor Pasquale Raia'nın iki bin yirmide PLOS One dergisinde yayınlanan bir teorisi çok daha geçerli bir cevap sunabilir. Raia ve meslektaşları, geçmiş iklimi simüle eden gelişmiş bir modelle yağış, sıcaklık ve genel iklimi Pliyosen ve Pleistosen dönemlerinde takip edebildiler. Sonuçlarına göre daha sonraki Homo türleri dünya çapındaki şiddetli ve hızlı iklim değişiklikleri nedeniyle iklimsel nişlerine erişimlerini kaybetmeye başladılar.
Bu ilk insanların bağımlı olduğu ortamlar yok olmaya başladı ve sonuç olarak besin kaynakları tükendi. Belki de aynı kader Homo habilis için de geçerliydi ya da belki de bu onların çöküşündeki birçok faktörden sadece biriydi. Benim ve sizin için onlar gerçekten çevrilmiş adlarını, yani becerikli insanı hak ediyorlar. Atalarımızın yolculuğunun başlangıcı, günümüzün karmaşıklıklarından ve konforlarından çok uzak olabilir. Ancak Homo habilis ve evrimsel yükselişi, gezegenin o tarihe kadar gördüğü en zeki varlıktı.